Merhaba arkadaşlar, Davul Zurna haberlerine hoş geldiniz. Bugün günlerden 12 Haziran Pazartesi, yeni bir haftaya heyecanla başladık arkadaşlar. Evet, bugünkü haberimizin konusu arkadaşlar, 12 yaşında bir davulcu arkadaşımız arkadaşlar. 12 yaşında davul sarma merak sardı arkadaşlar. Sinoplu kendisi, ismi Murat Pamuk arkadaşlar. Şu anda okuluna devam ediyor. Aynı zamanda boş zamanlarında davul zurna çalıyor arkadaşlar. Arkadaşımız çok heyecanlı, mesleğine çok değer veren bir arkadaşımız ve davul konusunda büyükleriyle istişare ediyor. Nasıl yapacağını, eksikliklerin neler olduğunu bizlere soruyorsa biz de ona elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve kendisi bu yolda gerçekten geleceği parlak bir davulcu arkadaşımız arkadaşlar. İnşallah kendisi için daha hayırlı olur arkadaşlar. Şimdi onunla bir söyleşi yaptık arkadaşlar. Kendisi de kendi dilinden kendisini bir tanıtacak arkadaşlar. Bir söyleşiyi beraber bir yapalım. Ondan sonra tekrar burada buluşalım. Tamam mı arkadaşlar? Bizden bir yere ayrılmayın. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi Murat Pamuk arkadaşımızla bir röportaj yapacağız arkadaşlar. O yüzden Kapaklı'ya gidiyoruz. İyi yolculuklar. Evet arkadaşlar, Murat'a giderken bir türkü söyleyelim mi? Aramayın sormayın memlekete gelemem. Ömrümde yazdığımı bir kalemde silemem. Gözlerim yaş akarken bu aralar gülemem. Daha böyle sevdalık yaşar mıyım bilemem. Evet, çok teşekkürler arkadaşlar. Murat'a yaklaştık. Bir güzel bir gösteri olacak arkadaşlar. Dikkatle dinlemenizi isterim. Hepinize saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Çok sağ olun. Abone olmayı unutmayın lütfen. Şu anda arkadaşlar Murat kardeşimle beraber Kızılpınar'dayız. Buraya düğüne geldik.
Evet.
Biraz sonra düğüne başlayacağız inşallah. Murat kardeşimle beraber. Murat, ne zaman başladın sen davul çalmaya?
5 yaşımda başladım. 5 yıldır da devam ediyorum.
Herhangi bir kurs falan gördün mü yoksa kendi kendine mi çalmaya başladın?
Kendi kendime davulculardan görerek başladım. Hiçbir şekilde kurs almadım.
Çok güzel.
Evet.
Kapak'ta oturuyorsun.
Evet. Kapak.
Neredeki düğünlere gidiyorsunuz genellikle çevre olarak?
Çorlu, Çerkezköy, Kapaklı olarak.
Evet. Çorlu, Çerkezköy, Kapaklı, Saray, Veliköy, Milli Meşe.
Evet. Evet.
Yani bu yakınlarda değil mi?
Öyle. Evet.
Doğru. Fazla uzağa gidemiyoruz.
Yok. Fazla uzağa, evet.
Ancak bu yakın Trakya bölgesinde yapılan yerlere gidiyoruz.
Aynen. Evet.
Sana başarılar diyorum Murat.
Sağ olun.
Hayırlı işler. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Sağ olsun.
Evet arkadaşlar, gördünüz değil mi? Ne kadar doğal konuşuyor. Ne kadar efendi bir arkadaşımız ve ne kadar mesleğini güzel yapmak için çaba sarf edeceğe benziyor arkadaşlar. Gerçekten de bu yolda kendisini artık iyice söz vermiş gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımızla ilgili bir de davul gösterisi var arkadaşlar. İsterseniz bir de davul gösterisine bakalım arkadaşlar. Nasıl olduğunu siz karar verin arkadaşlar. Ben bir şey demeyeceğim. Görüşmek üzere. Hemen düğüne gidiyoruz arkadaşlar. Evet değerli seyircilerim, sizlerden gelen istek üzerine Murat'tan bir parça daha istiyoruz. Hadi bakalım Murat, bize bir parça daha çalar mısın? Teşekkürler. Evet arkadaşlar, gördünüz değil mi? Ne kadar güzel çalıyor. Yani büyük davulcular bile taş çıkartacak dereceye gelmişler. O kadar kendini güzel yetiştirmiş ki yetiştiriyor da hiçbir şeyden eksik kalmak istemiyor. Bilemediği şeyleri bize de soruyor. Başkasına da soruyor. O şekilde eksiklerini tamamlamaya çalışacağız. Daha şu anda yolun başında bir davulcu kardeşimiz arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza özellikle abone olmayı sizlerden rica ediyorum. Herkes abone olsun arkadaşlar. Şu anda 428 abonemiz var arkadaşlar. En azından 1000 abone bir çıkaralım arkadaşlar şu abone sayısındaki. Biz de videolarımız daha Geniş kesimlere izlettirebilirim arkadaşlar. Abone olunca arkadaşlar bildirim sesini muhakkak açın arkadaşlar. Bizden gelen bildirimler size muhakkak zamanda ulaşsın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videolarımızı izlediğiniz için, paylaştığınız için, abone olduğunuz için. Her şey gönlünüzce olsun diyorum arkadaşlar. Bir dahaki haber videosunda buluşmak üzere. Sizleri canı gönülden selamlıyorum, saygı duyuyorum. Hepinizi saygı, sevgiyle Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.